Selamünaleyküm arkadaşlar. İğneoyası Fatma YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika ve basit bir model yapacağız arkadaşlar. Hem kolay hem de basit olsun istedim bugünkü modelimiz. Bugünkü modelimiz hem düz yazmalarda hem de çiçekli yazmalarınızda harika bir model olacak. Düz yazmalarda gördüğünüz gibi hem kendi renginde yapabileceğiniz, çiçekli yazmalarınızda da yeşil tonuyla da yapabileceğiniz harika bir model olacak. Hemen modelimize geçmeden önce arkadaşlar kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak hemen kenarında zil butonuna da aktifleştirirsiniz. Yüklediğim videolardan her gün haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Hemen modelime geçmek istiyorum arkadaşlar. Modelimize hemen şöyle yavaş bir geçiş yapalım. Evet, bakın arkadaşlar, bugünkü modelimiz şöyle hem basit hem şık hem kolay hem de güzel bir model arkadaşlar. Dediğim gibi hem düz yazmalarda hem renkli yazmalarınızda kullanabileceğiniz harika bir model arkadaşlar. Hemen yapımına geçelim. Yapımında ara oyası olarak gördüğünüz gibi pırpırlı tekne yaptım arkadaşlar. Ben e, bu ara oyasına pırpırlı tekne diyorum e, bu arada. Hemen ara oyamızda arkadaşlar bu pırpırlı tekneden ben sekiz adet kullandım. Sizler istediğiniz sayıda istediğiniz ara oyasında kullanabilirsiniz. Hemen yapımına başlayalım. Arkadaşlar ben sekiz adet kullandım. Ara oyamızda hemen şöyle biraz netleştirirsek. Evet, iki, dört, altı tane yapmışım şu anda arkadaşlar. Hemen şöyle devam edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen şöyle bir yan zürafaya geliyorum arkadaşlar. Bir tane buraya zürafamı yaptım. Hemen içerisine tekrardan geliyorum. Tekrar buraya aynı zürafamın içerisine batarak bir tane pırpır ekliyorum. Bakın bir tane minik bir pırpır yaptım. Pırpırlı tekne diyorum yani o yüzden arkadaşlar ben buraya. Şöyle bir de yelkeni olduğu için hemen yan, yan zürafama geçiyorum. Bir tane bakın. Hemen diğer bir zürafama geçiyorum. Yine aynı şekilde arkadaşlar. Yan zürafama geçtim. Zürafamın içerisine tekrardan iğnemi batıyorum. Geri dönüyorum. İçerisine tekrar batarak pırpırımı ekliyorum.
Hemen yan zürafama tekrardan şöyle iniş yapıyorum arkadaşlar. Hemen şöyle yan, yani ara oyamız hazır olmuş oldu. Ben sekiz adet dediğim gibi bu şekilde ara oyamı yaptım. Sizler istediğiniz şekilde istediğiniz sayıda ayarlayabilirsiniz arkadaşlar bu ara oyanızı. Hemen e, modelimiz içinde ara zürafamız beş e, zürafa bıraktım. Hemen şöyle beş zürafamızı da bırakalım. Şöyle iki, üç, dört ve beş. beş tane şöyle zürafamı yaptım. Hemen arada bir tane zürafa bırakıp diğer bir zürafaya batıyorum ve buraya bir tane şöyle yuva oluşturuyorum arkadaşlar. Bu yuvamın içerisine tekrardan batıyorum ve geri dönüyorum. Bakın. Şimdi arkadaşlar bu yuvamızın içerisine on bir tane pırpır ekleyeceğiz. Hemen yuvamın içerisine battım. Bakın. Şöyle biraz uzun olacak şekilde, kısa değil arkadaşlar, minik de değil, biraz e, orta halli, birazcık uzun. on bir adet bu yuvamızın içerisine şöyle pırpırımızı doldurup dönüyorum arkadaşlar. on bir tane şöyle uzun uzun pırpırlarımızı yapıp bitirelim. Evet arkadaşlar, on bir tane ben pırpırımı yaptım yuvamın içerisine. Hemen devam ediyorum. Bakın bir yan zürafaya batarak tekrar ara zürafamızı yaparak buradan devam edebiliriz. Hemen şöyle ara zürafamız beşti. beş tane zürafamızı ekleyerek buradan tekrardan devam edip ara oyamızı kurabiliriz. Yani arkadaşlar zemin kısmımız bu şekildeydi. Hemen şöyle beş tane zürafamızı koyup tekrar ara oyamızı koyabiliriz. Hemen diğer aşamamıza, yani çiçeğimizin yapım aşamasına geçelim. Hep birlikte. Böyle dönme e, hafif e, üst üste gelebilir pırpırlarınız, çünkü on bir tane olduğu için zaten bakın şöyle çiçeğimizin tek tek pırpırlarını alacağımız için düzene girecektir. Hemen diğer rengimi alıyorum. Diğer rengim mürdüm tonu arkadaşlar. Hemen şöyle ilk pırpırımdan Batıyorum. İlk pırpırıma şöyle düğümümü attım. Hemen şöyle ikinci pırpırıma batarak bir tane buraya zürafa hazırlıyorum. Hemen diğer bir pırpırıma batıyorum. Burada da zürafamı yapıyorum arkadaşlar. Diğer bir pırpırıma battım. Bakın bütün pırpırlarımıza batarak zürafalarımız aynı boyutta olacak şekilde arkadaşlar dikkat edelim. Bütün e, yaptığımız zürafalarımız aynı boyutta olursa muntazam bir görüntü elde etmiş oluruz. Pırpırlarınızın dönmesi hiç önemli değil arkadaşlar. Hiç önemli değil. Yeter ki aynı boyutta olmaları çok çok önemli. Aynı boyutta oldukları sürece de bakın hiçbir sorun yaşamazsınız. Önemli olan ölçüleri ve boyutları çok daha önemli. Bakın bütün pırpırlarıma batıyorum. En son pırpırıma da şöyle batayım. Bakın bütün on bir tane pırpırıma batarak şu şekilde zürafalarımı yaptım. Hemen şöyle modelimi ters çeviriyorum. Modelimi ters çevirdim. Hemen ilk zürafama batıyorum. İpimi doluyorum. Buraya zürafa falan yapmıyoruz arkadaşlar. sıfır bir düğüm atıyorum. Hemen diğer bir zürafama geçerek buraya zürafa yapıyorum. Bakın zürafamı yaptım. Hemen diğer bir zürafama geçtim. Bütün zürafalarıma zürafa yaparak devam ediyorum. Hemen şöyle sonuncu zürafama da geldim. Bakın başa kadar zürafalarımı yaptım. Tekrar ön yüzünü çeviriyorum. Bakın ilk zürafama tekrardan batırıyorum. Tekrar sıfır bir şekilde arkadaşlar hiç zürafa yapmadan dönüş yapıyorum. Hemen bakın sonraki zürafaya batıyorum. Bir tane zürafa yaptım. Tekrar başa kadar aynı şekilde zürafalarımı yaparak devam ediyorum.
Çok kolay, çok da güzel bir model arkadaşlar. Modelimiz bugünkü. Çok beğenerek de seçtim ve çok beğenerek de yaptım bu modeli. Model çok farklıydı ama ben çok farklı yerlere götürdüm. Hemen şöyle ters çevirdim arkadaşlar. Sonuna kadar geldim. Bakın üç sıra gelmiş olduk. Modeli ters çevirdim arkadaşlar. Bakın bu ilk zürafamıza tekrar batıyorum. Hiç zürafa yapmıyorum. sıfır bir düğüm atıyorum bu ilk zürafamın içerisine. Tekrar bu ilk zürafamın içerisine batıyorum. Bir tane buraya pırpır ekliyorum. Bakın tekrar aynı yere batıyorum. Aynı boyutlarda bir tane daha zürafa ekledim. Ay pırpır ekledim. Pardon arkadaşlar. Tekrar aynı zürafaya batıyorum. Pırpırımı ekliyorum. üç tane pırpır eklemiş oldum. Hemen yan bir zürafama batıyorum arkadaşlar. Bakın. Bakın. Çok güzel bir model. Hemen diğer bir yan zürafama batıyorum. Tekrar bu yan bir zürafaya geçmiş olduğum zürafamın içerisine tekrar iğnemi batırıyorum ve geri dönüyorum. Buradaki geri döndüğüm zürafamın içerisine tekrar üç tane pırpırımı ekliyorum. Bakın arkadaşlar. Tekrar bakın. Bir yan şöyle zürafama geçiyorum. Diğer zürafama geçtim. Buradaki zürafama tekrar iğnemi batırıp tekrar geri dönüyorum. üç tane pırpırımı ekliyorum.
Bir yan zürafama geçiyorum. Diğer bir zürafama batıyorum. Bu zürafamın içerisine iğnemi batarak geri tekrardan dönüyorum ve buranın içerisine üç pırpırımı ekliyorum. Hemen şöyle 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 alalım. Tekrar bakın arkadaşlar, en sonuncu zürafamıza geldik. Yani en sonuncu zürafamıza geldik. Hemen buraya da arkadaşlar tekrar üç tane pırpırımızı ekliyoruz. Ve bitiriyoruz. İplerimizi keselim. Ve bitirelim. Bakın arkadaşlar, modelimiz çok güzel bir model. Çok da kolay, çok da şık bir model arkadaşlar. Herkese tavsiye edebileceğim inanılmaz şık bir model arkadaşlar. Umarım sizler de benim gibi çok çok beğenmişsinizdir arkadaşlar modeli. İzlediğiniz için şimdiden çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Beğeni ve yorum yapan arkadaşlarıma da samimi bir şekilde gönülden teşekkür ediyorum. İp numaralarım arkadaşlar, bugünkü ip numaralarım beş yüz yirmi beş pembe tonum, tatlı bir pembe tonum. altı yüz otuz dörtte mürdüm tonumu kullandım. Herkes Allah'a emanet olsun. Başka modellerle görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.